İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin doğalgaz dağıtımından sorumlu kuruluşu İGDAŞ, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun %12'lik indirim kararını yargıya taşıdı. İGDAŞ davayı kazanırsa İstanbullular doğalgaza %12 daha fazla para ödeyecek.
Doğalgaz indirimine karşı çıktılar, kararı yargıya taşıdılar. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu 2022 sonunda tüm bölgeler için sistem kullanım bedellerini belirlemiş. İGDAŞ'ın da sistem kullanım bedelinde %56,8 oranında indirime gitmişti. Kararla 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren İstanbul'da doğalgaz fiyatlarına %12 oranında indirim yapılmıştı. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin doğalgaz dağıtımından sorumlu kuruluşu İGDAŞ indirim kararını yargıya taşıdı. İGDAŞ'ın dava dilekçesinde sistem kullanım bedellerinin hesaplanmasında etkili olan işçilik maliyetleri gerekçe gösterilerek kendi işçilerinin sendikalı olduğu belirtildi. EPDK'nın savunma dilekçesinde ise İGDAŞ çalışanlarının sendika üyesi oluşu veya toplu iş sözleşmesindeki hükümler ileri sürülerek tarife yükseltilmesinin hukuki olmadığı kaydedildi. Ayrıca İGDAŞ'ın sahip olduğu abone sayısı sebebiyle dağıtım hizmetinin kesintiye uğramaması için her türlü kolaylığın sağlandığı ifade edildi ve indirim kararının hukuki olduğuna vurgu yapıldı. İndirimin devam edip etmeyeceği mahkeme kararının ardından belli olacak.